Çocuğun bütün dişleri sıkıntılıydı. Diyarbakır'a veya Urfa'daki üniversite hastanesine götürmemiz lazımdı. Uy, lama budur diş kliniği Siverek'te varmış. İki katlı diş kliniği açılmış. Hemen çocukla fırtı fırtı geldik. Ah, hemen içeri girdik bile. Te gule damdan gel. Önce galoş giy lo. Galoşumuzu giydik, kaydımızı yaptık. Bekleme salonunda bekliyoruz. Tasarımı hoş yapmışlar lo. E beklerken de görevli abla bize çay getirdi. Sıramız geldi, doktorun yanına geldik. Çocuğun bütün dişleri sıkıntılıydı. Kanal tedavisi yapılacak. Ama birkaç gün gelmemiz gerekiyordu tabii. Öyle bir günde bitecek bir şey değil. Bütün doktorlar kendilerine çalışıyorlar. Hastalarına bakıyorlar yani. Çocuk içeride tedavi olurken ben de dedim kendime televizyon izleyeyim biraz. Birinci günümüz güzel geçti. Çocuğun canı hiç yanmadı. Doktor da ona ödül verdi. E evdekilere de bir sürü balon. Bana da verirler mi acaba bir tane? O gün klinikten çıktık. İkinci gün tekrar geldik. Yani randevu vermişti, o saate yine geldik. Burası Diyarbakır Urfa yolu. Mehmetçik Okulu'nun hemen yan tarafı. Bu da klinik. Üçüncü günden sonra kızımın tedavisi tamam. Gelmişken doktoruna da kasım patiği alalım demiş. Çünkü 3 gün boyunca çocuk hiç ağlamadı. Doktorunu sevmiş herhalde. E yine galoşlarımızı giyelim tabii. Abi biz bugün sadece kontrole geldik. Her şey tamam. Ödüller de çoğalmış. E kendime ben de bir randevu almıştım. Birikmiş bir sürü diş taşlarım vardı. Dedim hele onları kazlo. Baya canım acır diye düşündüm ama hiç acımadı la. Allah Allah. E ben de bir ödül hak etmedim mi? Doktorumuz bize güzel diş fırçalamayı öğretiyor. Dedi böyle düzenli temizlersen dişine bir şey olmaz. Hem benim dişlerim hem de çocuğun dişleri tamam. La mahavla.